Sen evde televizyonunuz bozulursa ne hissedersin?
Üzülürüm.
O zaman üzgün yüz ifadesini kaldırır mısın?
Bakın muskun.
Sen baban seni hayvanat bahçesine götürürse ne hissedersin?
Mutlu olurum.
O zaman mutlu yüz ifadesini kaldırır mısın?
Hmm.
Teşekkür ederim.
Ya bu mutlu ya.
Masalcığım, ben seni yatağından çok uykun varken kaldırmışım. Ne hissedersin? Aferin sana. Peki, bir tane köpek çıkmış karşına birdenbire, ne hissedersin?
Hmm. Hmm.
Şaşırır mısın? Tamam. Annen senin çok sevdiğin bir oyuncağı almış. Ne hissedersin? Çok sevdiğin bir oyuncağı almış annen. Çok istediğin bir oyuncağı. Üzülür müsün? O üzgün. <laughs> Mutlu mu olursun? Aferin sana. Ömer, ablan hastalanmış. Ne hissedersin kuzum?
Aa, anne, anne.
Peki.
Anne.
Ömer, annen sana banyo yaptırmak istiyor. Peki ne hissedersin?
Anne, anne.
Üzülür müsün? Banyo yapmak istemez misin?
Anne, anne.
Elif, annen çok istediğim bir oyuncağı almış. Ne hissedersin kızım? Ne hissedersin? Göster bana. Hangi yüz ifadesini hissedersin? Uuu, göster bana. Göremiyorum. Şaşırır mısın?
Dudu.
Peki karşına birden bir köpek çıkmış. Ne hissedersin?
Wow.
Evet, ne hissedersin peki? Göster bakalım yüz ifadelerinden.
Wow.
Hangisi?
Wow.